Meryem abla! Meryem abla!
Azra mı o?
Azra mı geldi?
Ben kapıyı açacağım.
Açmayacaksın kapıyı falan. Açmayacaksın.
Meryem hayır, Azra kötü, unuttun mu? Mert'i vermem ona.
Açmayacaksın. Delirdin mi sen?
Evet delirdim. Azra'yı içeriye alacağım. Hep birlikte yüzleşeceğiz.
Eğer bu kapıyı açarsan
Ne yaparsın?
ne mi yaparım? Çocuğumu kaçırdınız. Kızım Cansu'yu darp ettiniz. İyi düşün. Hapislerde sürünürsün. Hayatın mahvolur. Tabii seçim senin Meryemciğim.
Meryem abla. Benimle konuşmak istemişsin. Ben ondan geldim.
Evet.
Rahatsız etmedim umarım.
Yok yok hayır.
Ablacığım iyi misin sen? Kötü bir şey mi oldu?
Azra. Benim sana söylemek istediğim bir şey var.
Dinliyorum. Ablacığım kötü görünüyorsun bayağı.
Anlatacak, her şeyi anlatacak.
Anne. Azra mı geldi gerçekten? Cansu sakın. Sakın.
Azra.
Abla ne oldu? Kötü bir şey mi oldu? Anlat.
Sen git Mert'e bak.
Cansu geldi. Sumru geldi. Eve gideceğiz. Cansu geldi. Sumru geldi. Eve gideceğiz. Cansu geldi. Sumru geldi. Eve gideceğiz.
Yok öyle bir şey değil de. Azra ben şey için geldim. Ben sana söylemek istedim çünkü...
Hapislerde sürünürsün. Hayatın mahvolur. Tabii seçim senin Meryemciğim.
Abla evet dinliyorum seni. Ne oldu?
Azra,
Evet.
bizim hastaneye sürekli kayıp çocuk ilanları geliyor da... Ben senin kardeşinin ilanını görmüştüm.
Evet. Mert'le ilgili bir haber mi var yoksa? Meryem abla, Mert'le ilgili bir şey mi oldu? Kötü bir haber mi aldın yoksa ne olur söyle. Ne oldu?
İşte kayıp bir çocuk getirdiler hastaneye de ben fotoğrafa benzettim.
Evet.
İşte o yüzden öyle heyecanla sana koştum ama benzetmişim yani, yanılmışım.
Ben de bir görseydim belki Mert'tir. Sen tanımamışsındır.
Hayır hayır ya, zaten Hüsniye teyzedeyken aradılar başhekimlikten de çocuk okuldayken kaybolmuş işte, annesi öğretmenleri falan almaya gelmişler ki zaten çocuğun otizmi de yokmuş.
Anladım.
Ya ben çok üzgünüm.
Üzülme ablacığım. Ben bu hayal kırıklığını o kadar çok yaşadım ki. Ablacığım ağlama. Üzülme ne olur. Ağlama ne olur. Tamam bir şey yok.
Beni affet ne olur.
Affedecek bir şey yok Meryem abla. Karıştırmışsın. Olur öyle şeyler, ne olur ağlama.
Mert odadan çıkmak istiyor.
Abla iyi değilsin. Gel bir yüzünü yıkayalım biz senin.
Bu gerizekalı kız içeri alacak Allah'ım.
Yok. Yok. İyiyim.
Meryem! Meryem telefon! Hastaneden arıyorlar, acilmiş.
Geliyorum. Azra biz seninle sonra konuşuruz olur mu? Uzun uzun dertleşiriz sonra.
Tamam. Ama bak üzülme tamam mı? Ben o kadar çok yaşadım ki bunları. Yani adli tıpa bile gittim ben Mert'e bakmaya. Şimdi en azından hayatta olduğunu biliyorum. Yeter ki ben onu bulana kadar ayakta kalsın. Sen üzülme.
Ben içeri geçeyim.
Tamam.